O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese hayırlı pazarlar arkadaşlar. Güzel bir hafta sonu diliyorum. Akbük merkezinin 900 metre yukarısında 360 metrekare arsa içinde iskanlı, tamamen tam bitmiş, na tamam değil, her şey tamamlanmış, tam müstakil 3+1 ayrı mutfaklı çok güzel lüks bir villa tanıtmaya geldim arkadaşlar. Fiyatım 9 milyon 750 bin Türk lirası. Bize ait böyle güzel bir bahçemiz var. Hemen yolumuz zaten önümüz kilit parke taşlarla yapılmış. Bu taraftan çıktığınızda hemen sağa döndüğünüzde en yakın market size arkadaşlar 100 metre mesafede. Oradan da dümdüz aşağı indiğinizde Akbük'ün merkezine hemen çıkıyorsunuz. Sahile, denize, çarşıya, pazara, her yere yürüme mesafesinde. Şimdi burada çok güzel bir otopark alanımız yapılmış. Bir tane tek araçlık buraya park edebiliyorsunuz. Gel Ender abi böyle gösterelim. Buradan da sağa döndüğünüzde size göre sol. Burada güzel böyle bir güneşlenme alanı platformu yapılmış sol tarafta. Önümüzde harika bir havuzumuz var. Dış mimarisi zaten gerçekten evin çok güzel. Baştan aşağı böyle kalite kokuyor. Az şimdi kamera sistemleri de takıldı. Evin 7/24 güvenliği, alarmı, kamera sistemleri her şeyi mevcut. Böyle inelim abicim. Havuzumuz da bir müstakil villa için gayet ideal büyüklükte arkadaşlar. Öyle küçük bir havuzda değil. Bütün sistemi A'dan Z'ye çalışıyor. İskanları her şeyi alınmış. Hiçbir problemi yok. Bir de şöyle hemen ardından bir bahçe turu yapacağız ama ben şu dekorları çok seviyorum. Böyle balkondan bir çıkma teras alanına yapıyorlar. Burası böyle aradan boşluklar harika görünüyor. Şöyle gelelim abi, bir bahçe turu yapalım. Ev sahibimiz yurt dışındaydı. Kendisi Türk tabii ki. Sulaması için bir arkadaşı artık görevlendirmiş. Burada böyle güzel begonviller, meyve ağaçları, o bu her şey var. Şurada arkadaşlar kat kaloriferi sistemi için altyapısı tamamen hazır. Bahçe sulama da burada. Elektrikli panjurlarımız zaten standart. Şöyle geliyoruz. Burada güzel bir bahçe alanımız var. Arka cepheye bakıyor tabii ki. Kör cephe. Ama güzel, şu an gölgeye geçtik. Hemen geçer geçmez serinliği de hissediyoruz. Güzel bir kamelya da burada konulmuş. 4 kişilik böyle piknik masası tadında.
Vallahi Ender abi sen söyle, bunlar ne ağacı? Limon. Limon mu? Limonu var, dutu var, zeytinleri var. He, var da var. Çok güzel böyle peyzajla yapılmış. Çimenlerde buranın böyle bir yemyeşil olduğunda harika bir durum alır. Evimizin ana giriş kapısı böyle arkadaşlar. Akordeon sinekliklerimiz burada da takılmış. Çok şık böyle güzel bir sur kapı. Kale kilitli, böyle güvenlikli, bayağı iki dünya kadar kilit var. Valla 6-7 tane kilit var. <laughs> Evet gel abi. Şimdi bu evin en çok sevdiğim yeri antresi ve inanılmaz böyle 7 metreden belki daha fazladır. Çok güzel bir galeri tavan var burada arkadaşlar. Lambaları açmıştık, geri kapatmışlar. Heh, şurayı mı indirdiler abi, bakayım. Evet bak. Biz kaldırıyoruz, biz kaldırıyoruz, onlar indiriyor. Evet. Şimdi çok güzel bir vestiyer alanımız var. Kusura bakmayın, biraz konudan dışarıya çıktık. Elektrikleri işte kamera sistemleri takıldığı için. Burada çok güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Harika bir antre alanı var. Şuraya şöyle çok güzel bir süs ağaçlar var böyle büyük. Onlardan koyabilirsiniz. Tavandan harika bir böyle sarkıt avize aşağıya kadar indirebilirsiniz. Aşağıda çok güzel böyle bir lavabomuz var. Burada çamaşır makinesi alanı var mı diye bakıyorum. Burada yok. Ama gayet güzel genişti. Evet, mutfağı bir türlü açtıramadım. Neyse dur şimdi biz salonu tanıtırken Nazım Bey, mutfağı açamadık abi. Evet. Salonumuz ayrı mutfak olduğu için böyle bunların hastaları da fazlasıyla var arkadaşlar. Salon gerçekten çok ferah, güzel, büyük, geniş bir dikdörtgen salon alanımız var. Hemen salondan havuza çıkışımız mevcut. Zaten binanın etrafı tamamı böyle ambiyans ışıklarıyla giydirilmiş. Harika bir avizemiz var tavanda. Bunların hepsi standartlarda kalıyor arkadaşlar. Şimdi buradan ister havuza girin çıkın. Buraya masa sandalyenizi atarsınız. Ender abimin yukarısında da hemen klimaların altyapısı var. Burada hani kırdık, döktük falan o tarzda şeyler olmayacak. Bakayım burayı açabilecek miyim? Havuzların içinde ışık var mı? Evet var. Gördüğünüz gibi böyle amber sarı led ışıklarla tavanlar tamamen dönmüş. Bir durdurabilirsin tekrar. Bu güzel 40 metrekare salonumuzu tanıttık arkadaşlar. Şimdi buradan da ayrı mutfağımıza girelim. Ev sahibime açtırdım. O da biraz acele ediyor. Bizim de elimiz <laughs> ayağımıza dolandı onun sayesinde. Canı sağ olsun. Mutfak çok güzel. Mutfakta da hemen klimanın altyapısı çekilmiş. En sevdiğim renkler kullanılmış. Ahşap ve antrasit, beyaz çimstone, mermerler ve granit tezgah.
Ve güzel evye bataryaları falan her şey gerçekten mutfak çok çok güzel. Sinekliklerimiz burada da her yerde var. Dediğim gibi elektrikli panjurlar bütün odalarda standart. Bu da havuzumuzun merdiveni daha takılacak. Artık kim satın alırsa ona böyle teslim ediliyor. Mikrodalga yeri, ankastrenin fırını, bulaşık makinesinin yeri, set üstünün yeri ve güzel bir buzdolabı alanımız mevcut. Kapılarımız birinci sınıf, çok şık böyle lake kapılar. Evet, haydi Ender abi yukarıya doğru çıkalım. Merdivenler harika genişlikte. Rahat rahat böyle ferah ferah çıkıyorsunuz hiçbir yere takılmadan. Evet. Şimdi yatak odası 1. 13 metrekare çok güzel geniş büyük bir yatak odamız var arkadaşlar. Yan tarafa bakıyor. Ya burası müstakil arsalarla dolu. Hep yanımızda da örneğin bir arsa var. Tabi buraya da zamanında artık geldiğinde yanına da gene böyle müstakil bir villa yapılacak. Arkamızda da Cem 2 sitesi var. Hemen Cem 2'nin önünde de güzel bir market var. Burada bakalım. Evet, ışıklar, panjurların düğmeleri. Tavanda da çok güzel böyle havuzlu led lambalar konulmuş. Kat kaloriferinin peteklerinin konulacağı yerlerde altyapısı da hazır. İşte bu güzel. Orayı burayı kırmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Şimdi burada çok modern harika bir banyo alanımız var arkadaşlar. Ender abim size burayı bir göstersin. Hilton lavabosu falan zaten custom özel çalışılmış, ölçülere göre yapılmış. LED ışıklı böyle ne derler? Aynamız var. Kapının arkasında da tuvalet vardı Ender abi. Gördün değil mi? Evet. Şimdi burada gene aynı büyüklükte 12-13 metrekare güzel bir yatak odası daha var. Çift kişilikli. Çift kişilikli. Odanın kişilik bozukluğu olduğu için <laughs> şizofren bir oda, çift kişilikli. <laughs> Benim Türkçe gene kaydı gidiyor vallahi. Evet, televizyon ünitesi falan yerleri de bakın hazır. Bol bol prizler var. Gayet güzel. Konum muazzam. Buradan bak ön tarafı göster abi. Önümüzde başka bir site var. Aramızda çok güzel geniş bir kadastrol, kilit parke taşlı yolları yapılı muazzam bir sokak var. Burası da şimdi arkadaşlar ebeveyn banyolu, aynı zamanda giyinme odalı bir yatak odası. Gel abi, ben şöyle bu tarafa geç, ben kapıyı kapatayım.
Vallahi aslında 360 metrekare arsa içinde böyle güzel lüks bir villa içinde fiyat da şişirilmemiş. Yalan yok. Bunlara 12-13 falan diyorlar şimdi son zamanlarda. 9-750 gayet ideal. Burada güzel böyle bir Fransız balkonumuz var. Çok da büyük olmasa da ama karşılıklı iki kişinin zaten ebeveyn olacağı için bir karı kocanın buraya böyle bir güzel bir masa sandalye atıp kahve keyfi yapabilecekleri güzel bir alan var. Evet, ben de zaten şurada oturuyorum. Size de çok yakınım. Evet, hemen devam edelim. Ender abi bu güzel şöyle bir giyinme odasının alanını göster. Aslında giyinme odası değil ama oradaki bölmeyi çok güzel. Böyle giyinme odası havasında bolca açık böyle askılıklar, dolap, işte raflarla falan giydirmişler. Çok çok da güzel olmuş. Işıkları yakmış mıyım ben buranın? Nereden yanıyor buranın ışığı? Geçen de bulamamıştık ha, değil mi? Dur bakayım. Sen neyse orayı göster. Kameramız kaliteli. O içeriği aydınlatıveriyor hemen. Sanki yanıyormuş gibi. Evet, şöyle. Burası da ebeveyn banyomuz. Gayet güzel değil mi abi?
Evet, gayet güzel.
Vallahi duşakabin falan da çok çok rahat sığmış. Evet. Hemen konumuza gelelim. Hızlı bir şekilde anlattık. 360 metrekare arsa içinde arkadaşlar. 3+1 ayrı mutfaklı, geniş, güzel, büyük bir villa arkadaşlar. Çift 3 banyo, pardon 3 WC 2 banyo, birisi ebeveyn. Bize ait özel havuzumuz, otopark alanımız, her şey var. İrem Hanım belki burası size de uyabilir. Dün seyretmiştik, gezmiştik pardon. Atacağım linkini zaten size seyredersiniz. Bu evi de değerlendirebilirsiniz. Aslında tam aradığınız kriterlerde bir ev. Bu neymiş? Evet bak burada da güzel. Yanda hemen kitap böyle okuma harika şeyleri var. Evet, yeni sahibine hayırlı olsun arkadaşlar. Bir çekim daha yapmaya çalışacağım bugün. Sıcaktan artık böyle şey yapabilirsek. Rüzgar çok güzeldi son iki gün. Maalesef bugün gene kaldı hava. Yanmaya başladık. Ender abi şapır şapır oldu kameranın arkasında. <laughs> Evet, görüşmek dileğiyle tekrardan iyi pazarlar, saygılar, selamlar Akbük'ten.